Merhaba arkadaşlar, ben Serap, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle ıspanaklı köstebek pastası tarifi paylaşacağım. Tadını inanılmaz güzel, yapımı çok kolay. Mutlaka denemeniz gereken bir tarif. Ama öncelikle sizlerden ricam videomu sonuna kadar izlemeniz. Çünkü bütün püf noktalarıyla kekinin kıvamını anlatacağım. Öncelikle pastamız için kullanacağımız ıspanaklarımıza bakalım. on beş dal kadar yıkanmış doğranmış ıspanağımız bu kadar yeterli olacaktır. Ispanakları robota koyalım. Daha sonra içerisine yarım su bardağından bir parmak fazla kaynar su ilave edip robotta iyice çekelim. Robotunuz iyi ezmiyorsa blenderdan geçirebilirsiniz. Kekim için dört adet yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, elde ettiğim ıspanak harcı bir su bardağı, bir su bardağından biraz fazla da olabilir, sıkıntı değil. bir çay kaşığı karbonat, bir buçuk paket vanilya, iki paket kabartma tozu, bir su bardağı süt, bir buçuk su bardağı toz şeker ve dört su bardağı elenmiş un kullanacağım. Öncelikle şekeri kabımızın içerisine alalım. Daha sonra oda sıcaklığında olan yumurtaları da ilave edelim. Yumurta ve sütün oda sıcaklığında olması kekimizi daha güzel kabartacaktır. Bu da bir püf noktadır arkadaşlar. Şekerle yumurtayı beyazlaşana kadar iyice karıştıralım. Gördüğünüz şekli alana kadar karıştırın. Daha sonra içerisine diğer malzemeleri ekleyelim. Sıvı yağı ekleyelim. Sütü ilave edelim. Kabartma tozunu iki paket kullanıyoruz. Daha iyi kabarması için. Ispanaklı kekin sıkıntılı yanı fazla güzel kabarmaması. O yüzden kekimin tarifini mutlaka iyice izleyin. Ispanak kokusu gitsin diye bir buçuk paket vanilya kullanıyorum. İnanın içinde ıspanak olduğuna kimse inanmayacak bilmeyenlerin. Daha iyi kabarması ve yumuşak olması için bir çay kaşığı karbonat ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum.
İçerisine yaklaşık bir su bardağı kadar un ilave edip tekrar karıştırıyorum. Bu işlem bittikten sonra içerisine yapmış olduğum ıspanaklı harcı ilave edeceğim. Ama ıspanaklı harcımı robottan çekerken içerisine kaynar su eklemiştim. Kekin içerisine eklerken ıspanaklı harcın soğuk olması gerekiyor. Bunu da belirtmek istedim. Harcı da karıştırdıktan sonra bütün unu içerisine ilave edip kek kıvamını almasını sağlayalım. Kekin yapımında ıspanakları katmadan önce kekin içine un katmayı sakın unutmayın. Yoksa kekiniz istediğiniz gibi kabarmayabilir. Bu bir püf noktadır. Öncelikle un katılmalıdır. Kekim artık kıvamını aldı. Daha sonra bor dikdörtgen borcamın içerisine kekimi ilave ediyorum. Tepsiyi hiçbir şekilde yağlamadım. Olduğu gibi duruyor. Keki direkt ilave ediyorum. Harcı ilave ettikten sonra kaşıkla her tarafına eşit gelmesi için yayıyorum. Daha sonra borcamı şöyle bir iki salladıktan sonra vuruyorum dibine, içinde hava parçaları kalmasın diye. Biraz salladıktan sonra fırına atıyorum. Dikkatli olun arkadaşlar, borcamınız kırılabilir, çok da vurmayın. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında altı üstü pişecek şekilde kürdan testi yapmayı da unutmayın kesinlikle, içi çiğ kalmasın. Kekimizi pişirelim. Kek ılıdıktan sonra kenarlarını hafif bir şekilde keselim. Çok kesmeyelim, orta seviyede keselim. Bıçağı dibine kadar batırmayalım yani. Ortaya kadar keselim. Daha sonra kaşık yardımıyla üst tabakasını alalım. Burayı size ayrıntılı bir şekilde göstereceğim nasıl aldığımı. Belki bilemeyebilirsiniz, şaşırabilirsiniz. O yüzden dikkatli izlerseniz daha iyi olur. Dediğim gibi kek ılık olacak, çok soğuk olmayacak, çok sıcak da olmayacak. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bu da bir püf nokta. Kekin kenarlarını da kaşıkla düzleyelim.
Ayırdığımız bu kısımları daha sonra robottan çekip kekin üzerine ilave edeceğiz. Ama kekin ayırdığınız kısmı fazla olursa isterseniz yiyebilirsiniz. Orantılı bir şekilde yapın. Kekinizi tam ortadan ikiye gelecek şekilde bölmeye dikkat edin arkadaşlar. Kekin taban kısmının işlemi bittikten sonra keki bir kase sütle ıslatalım. Yaklaşık olarak bir buçuk su bardağı süt arkadaşlar. Her tarafına eşit bir şekilde ıslayalım sütle. Kenar kısımlarını ıslatırken kenarları kalın olduğu için sütü bir miktar fazla ilave edelim. Ayırdığımız parçaları robottan geçirelim. İyice küçük küçük parça yapalım. Bir kabın içerisine ilave edelim yaptığımız parçaları. Daha sonra kekin en üst kısmına bunları ilave edeceğiz. Kekin iç harcı için iki paket pasta kreması kullanacağız. Kremanın arkasındaki tarife göre süt ilave edin. Benim tarifimde iki paket için üç su bardağı süt yazıyordu. üç su bardağı süte iki paket kremayı ekledim. Daha sonra çırptım. Kremanız yoksa krem şanti de kullanabilirsiniz. iki paket olacak şekilde. Kremayı dolaba koymadan direkt pastanın üzerine ilave edeceğim. Ama önce yaklaşık yarım kase kadar damla çikolatayı kekin altına serpiyorum. Daha sonra üzerine kaşıkla kremayı ekliyorum. Her tarafına eşit gelecek bir şekilde ekleyin. Yayması kolay olsun arkadaşlar. Kremayı kek gözükmeyecek bir şekilde her tarafa yayalım. Daha sonra üzerine robottan çektiğimiz keki ilave edelim. Bu sefer de krema gözükmeyecek şekilde keki her tarafa yayalım. Daha sonra kekin üzerine kaşıkla hafif hafif bastıralım. Fazla dağılmasın. Bu da bir püf nokta arkadaşlar. Bastırmayı sakın unutmayın.
Kek artık bitti. Dolapta yaklaşık beş altı saat kadar bekletelim. Hatta bir gün önceden yapıp bekletirseniz kekiniz daha lezzetli olacaktır. Ben üzerini bu şekilde süsledim. Siz de evinizde bulunan herhangi bir şeyle süsleyebilirsiniz. İsterseniz sade de tüketebilirsiniz. İçine muz, çilek ilave etmek isterseniz yine aynı şekilde ilave edebilirsiniz. Ama böyle de gerçekten tadı enfes, çok güzel. Ağızda eriyip gidiyor. Gerçekten çok güzel bir pasta. Günlerinizde, özel günlerinizde, çayınızın yanında mutlaka deneyin bence. Biz bu pastayı iki günde bitirdik. İki kişiyiz. Gerçekten tadı çok güzeldi. Denedikten sonra pişman olmayacağınıza eminim. Sizlere de kenarlarını da göstermek istedim. Gerçekten harika bir pasta. Bu ikinci günde kalan pastam, gördüğünüz gibi. Tarifim bu kadardı arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tarifime birebir uyup yapmayı unutmayın sakın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın sakın. Beni Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Aşağıya adresimi bırakacağım açıklama kısmına. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşmek ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.